Türk istihkamlarındaki toplar dev mermiler atıyordu. Mermi topun namlusuna bir vinç ile kaldırılıyordu. Çarpışma sırasında İngiliz ve Fransızlar bu topun vincini tahrip etti. Mermiyi kaldırmanın yolu yoktu. Çarpışmaya devam etmek imkansızdı. O gün Mecidiye tabyasında topbaşı yapan erler arasında Seyit Onbaşı da vardı. Çok güçlü bir askerdi. Askere gelmeden önce Manastır köyünde ormancılık yapıyordu. Rivayetlere göre iki ağaç kütüğünü tuttuğu gibi kaldırabiliyordu. Ve işte o anda Seyit Onbaşı tıpkı bir vinç gibi iki yüz on beş kiloluk top mermisini sırtladı ve tek başına namluya sürdü. Gücü ve inancıyla on sekiz Mart'ın kahramanı olmuştu. Ertesi gün resmini çekmek için İstanbul'dan bir fotoğrafçı geldi. Seyit Onbaşı mermiyi kaldırmaya yeltendi ama kaldıramadı. Ona o anda o gücü veren şey çarpışmanın heyecanıydı. Bunun üzerine tahtadan yapılmış bir eğitim mermisi bulundu ve Seyit Onbaşı'nın bu tarihi fotoğrafı çekildi. Savaşın sona ermesiyle bin dokuz yüz on sekizde köyüne dönen Seyit Ali, ormancılık ve kömürcülük işlerine devam etti. bin dokuz yüz otuz dört yılında çıkartılan soyadı kanunu ile Çabuk soyadını aldı. Seyit Onbaşı bin dokuz yüz otuz dokuz yılında verem hastalığı yüzünden hayatını kaybetti.